Arkadaşlar şimdi Ali Yağız'la oyun yapacağız. Bütün oyuncaklarını koridora dizdik. Önce Hot Wheels'tan başlayacağız. Hot Wheels fırlatma.
Numara.
Şimdi Ali Yağız buraya hızlı vuracak ve onu uçuracak. Değil mi babacığım?
1, 2, 3, 5.
1, 2. Uf, nasıl uçuruyorsun sen ya?
Yine.
Yine uçuralım babacığım. Bu arabayı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bir saniye dur babacığım. Onu bırakıyorsun.
Bu uçacak tabii.
Tamam, onu bırakıyorsun.
Uçacak.
Şimdi 1, 2, başla o zaman.
Uç başla.
Uf, çok fena uçurdun.
Yine geldi.
Şimdi arabayı tekrar koyuyoruz. Bırakıyorsun onu babacığım. 1, 2, uçmadı, olmadı ya. Tekrar koyalım bakalım. Onu bırak. Onu bırakıyorsun oğlum. Şimdi hızlı vuruyorsun. Bak, uçamadı çünkü vuramadın.
Açamadı. 1, 2, 3.
1, 2. Uf, nasıl uçurdun sen bunu ya?
Yine.
Şimdi ne oynayalım babacığım?
Şimdi bu.
Tamam, önce bir de bunu çalıştıralım mı? Arabayı çalıştıralım. Bak, bunun arabası buradaymış.
Hayır, hayır.
Bunun arabası gidiyor.
Ben. O benim o. Ben çalıştıracağım.
Tamam, çalıştır bakalım. Vay, bu da çok iyiymiş ya.
Şimdi çok iyi.
<laughs>
Önce bunu çık.
Aa, top da oynayalım mı beraber?
Hayır. Oynama.
Tamam, o zaman top oynamayalım babacığım. Bir de Ali Yağız'ın tamirci çantası var. Burada matkap, tornavida, her şey var. Arabaları tamir yapalım mı babacığım?
Yapalım.
O zaman gel.
Bu şey.
Tamirci Sam arabası ve çantası.
Ver şunu otobüsünü.
Hangisini tamir etmek istiyorsun? Bunu mu tamir edeceksin oğlum?
Şunu gideceğim.
Et bakalım.
Sonumuz nerede?
Nesi varmış onun?
Bu şey tekiye kırık.
Tekeri kırılmış mı onun ya? Tüh.
Onu yaptık ya.
Bu neymiş peki?
O çekiç.
Peki bu?
Bu anahtar.
Bu ne?
Tahtları.
Bu ne?
Anahtar.
Bu ne peki?
Tası.
Bununla ne iş yapılıyor?
Onu otobüse tamir ediyor.
Tamir ediyorsun. Aferin sana ya. Bu?
Bu çekiç.
Ne yapıyorsun bununla babacığım?
Bunu vuruyorum ben.
Vuruyorsun. O zaman vuralım. Hadi bakalım. Tamir yapalım mı? Ne tamir etsek acaba?
Şunu, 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 şunu.
Tamam, onu tamir et. Sonra da başka bir şey tamir edelim oğlum.
Bu al.
Tamam, bunu tamir ettin değil mi? Bunu gönderelim. Aa, burada bir de trenimiz varmış bizim be. Trenimizi de çalıştıralım mı babacığım?
Al çalıştırırım.
Tamam, onu sonra çalıştıralım. Sen tamir yap birazcık babacığım.
Şunu şimdi. Şimdi şunu. Bu ah şunu.
Yaptın mı bunun tekerini?
Yaptım.
Teşekkür ederim. Kaç para?
Şu.
3 para. Tamam babacığım.
Böyle.
O zaman al. Tıks. Şimdi neyi tamir etsek biz?
Şunu, şunu, şunu.
Bunu mu tamir edeceksin? Bu küçük kepçeyi.
Şunu, şunu.
Onun adı neymiş?
Bu adam bindi üstüne.
Evet.
Üstüne adam bindi. Üstüne gidiyor. Böyle toprak.
Tamam, onu tamir et. Tornavidayla biraz tamir yapar mısın?
Yapabilirim.
Yap bakalım babacığım.
Bu yastık kırık.
Lastik mi kırıkmış? O zaman sen onu bana ver, ben lastik alayım kendim.
Ya.
Bir tane lastik alalım, bunu sonra tamir edelim, tamam mı babacığım?
Tamam.
O zaman burada bir tane ambulans var ya.
Şunu, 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 şunu.
Bunu mu istiyorsun? Aa, küçük kamyon. Onun kardeşiymiş o da ya.
Onun kamyonu. Onun kamyonu. Bu benim kamyon.
Bu çantada ne var başka bakalım. Aa, hepsini çıkarttın mı sen babacığım bunu?
Attım.
Şapkanı neden takmıyorsun?
Takmıyorum.
O zaman bunları buraya koyalım mı?
Bu benim işim. Bu bitti. Bu benim tahta.
Bitti.
Bu benim. Bu benim.
Bir de kepçemiz bozulmuş bizim ya. Kepçeyi de tamir etmemiz lazım.
O benim kamyon. Bu senin kamyon. Bu senin.
Tamam, onu çekiçle biraz tamir eder misin oğlum onu?
Bunu tamir edeyim bunu.
Hadi et bakalım.
Bu kırı kırı.
Tekeri mi kırık? O zaman dur, ben bir yardım edeyim mi sana?
Yardım etme.
O zaman şöyle...
Sen vurma. Sen oraya git. Onu hortuma çek.
Tamam babacığım.
Sen oraya git.
<laughs> Ben ne yapayım peki?
Ben tamir edeyim. Sen şapkanı tak.
Tamam babacığım, ben bu şapkayı takıyorum. Sen de tamir yapıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi yap bakalım babacığım.
Yapıyorum.
Abi bu araba da çalışıyor hala ya.
Bu çalışıyor hala. Onda oynamıyor. Hala burada çalış.
Sen tamir yap bakalım.
Doldurdum ben.
Tamam, hayır bırak bırak, bozulur öyle babacığım.
Arabayı doldurdum ben. Abi doldurdum. Abi doldurdum ben.
Bunu böyle koyuyoruz. 1, 2. Uf, çok fena uçuyor ya. Uçuramadım babacığım ya.
Sana öğreteyim mi? Bak. Öyle vuracaksın.
Uçur bakalım.
Öyle vuracaksın.
Evet.
Böyle uçuyor yani.
Uçur bakalım onu. Hızlı vur. Uf, sen çok iyi yapıyorsun bunu ya.
Böyle.
Bir daha uçuracak mısın babacığım onu?
Sana böyle öyle vuruyor.
O zaman.
Vuruyorsun.
Evet. Ben bir tane vurayım bakalım hızlı.
Bak bu işte.
Uuu, kapıya gitti. <laughs>
Bunu tamir edelim arabayı.
Tamam, çekicini getir, bunu da tamir edelim. Hadi babacığım. Çekicini getir oğlum.
Çekicini ben burada tamir edeceğim. Teşekkür ederim.
Ben de geleyim sana yardım edeyim o zaman ya.
Ah, ah.
Tamam. Bunun nesi varmış Yağız Usta?
Ben karım mutluyum.
Sen Kazım Usta mısın? Hello Neighbor Kazım Usta. Sen Kazım Usta mı oldun oğlum?
Oldu.
O bizim burada bir tane de beton mikseri var. Bunu tamir edilmesi lazım ya. Bunu tamir eder misin bak.
Ederim, ederim.
Hemen onu tamir ediyorsun babacığım.
Ediyorum.
Ondan sonra burada bir tane de vinç varmış.
İtfaiye o.
İtfaiye, evet pardon.
O itfaiye. İtfaiyeymiş. Bu yangın işçi. İtfaiye o. Ah!
Teşekkür ederim. Başka neyi tamir edelim?
Şuna, şuna.
Aa, bunu da onu mu et bakalım.
Şuna, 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 şuna ver.
Arabamız bunu mu? O ne?
O dinozor kardeş.
Dinozor kardeş. <laughs>
Nam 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 nam. Bu
O orada gitmez ki babacığım.
gidebilir.
Dövdün onu.
Kazara.
Kaza mı yaptı? Hemen ambulansı getirelim o zaman. Ambulans geliyor. Ambulans geliyor. Hastaneye götür onu, tamam mı babacığım?
Bak seni böyle atının çöpe. Bunu çöpe atarım.
<laughs>
Şunu yuvarlanma git.
Oo, ne yaptın sen babacığım? Bir daha yapar mısın ya?
Yapabilirim.
Ne yapıyorsun sen öyle?
O gitti.
Aa, aferin sana ya.
Dinozor gitti kardeş.
Başka ne varmış?
Bu gitti dinozor. Dinozor gitti. Dinozor şimdi gitti. Şimdi dinozor gitti. Sen yine misin? Otur.
Tamam babacığım.
Otur. Otur sen orada. Otur. Otur.